Hepinize merhaba arkadaşlar. Blades of Time'ın kaldığı yerine devam ediyoruz. En son burada kalmıştık. Bakalım burada ne yapacağız?
The altar.
Evet, şimdi önce bir Altay'a gidelim bakalım bize ne görev verecekmiş.
Good day, altar.
Al beni içine al. Bir sürü sana getirdim ben. Neyin varmış öğret bize. Niye öğretmiyorsun? Ohuz. Sadece bunlar için mi aldın beni? Ne oluyor lan?
There's chaos everywhere.
Ne oluyor oğlum? Onlar da ne öyle?
Be ready to create the order sphere around you. It will not protect you, but instead will give you an advantage.
Oha, adamları yukarı alıyor bu böcükler.
Stay inside the sphere when you're fighting to survive.
Böcük böcükler. Bu ne yapıyor?
Hey, monsters!
Araştırıyor mu?
Are you here?
Aa, burası bir canlandı. Acep ne var burada? Aa, bunlar geldi buraya. Geberin lan.
Oh gosh, there's so many of them. Unbelievable.
Öl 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 öl. Şuraya bir özellik. İşte bu bebeğim. Patlarlar mı? Nerede? Şuradan hemen kaçalım. Bunlar adam yavaşlatıyor lan. Al beni, al al. Oha, bayağı canımız gitti lan. Aa, bu özel uzaklaştırıyormuş. İyi. Öldü mü lan hepsi? Nerede?
They're so ugly. They look like humans, though. I wish I could find the hole they're coming out of and plug it up for good.
Evet, zamanı durduracağız. Bizim şu zaman durdurma özelliğimiz vardı değil mi? Evet. İşte bu. İlk adamımız gitti. Hadi bakalım. Ya adamı böyle patlatırlar işte. Ölsene oğlum. Ha, ikisini birden. Obay. Bizde Star Wars'un özelliği var oğlum bizde, hayırdır. Kime şekil yapıyorsunuz? Ha? Buz da atarım, kız da atarım. Ya adamı böyle çikerler işte. Al sana. Böyle pis sürtük. İşte bu. İşte bu bebeğim. Tamam canım, sakin ol. Hadi bakalım. Nereye gidiyoruz şimdi?
They're waiting for me. How do they know I'm here?
Bunlar ne böyle?
Do I really make so much noise?
Mızrakçılar ha? Onlarda mızrak varsa bizde de tabanca var hala. Kime şekil yapıyor onlar? <laughs> Gördü bizi pezevenk. Vuramazsınız oğlum. Sağlı sollu. Oo.
Çat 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 çat. Yes. Hoppala. İkili combo. Hemen vurdum, hemen vurdum. Ne bu, parçalıyor muyuz? Ya hadi parçalayalım. Hayalet nereye gittin lan? Uçur bizi aşağı, hadi bakalım.
Try using a rifle first.
Neymiş la oradaki? Oha, şu gelene bak.
Shoot at him, walk around the monster and rewind time.
Var ya, ağzımıza sıçar bu. Çabuk çabuk zıpla zıpla zıpla.
You'll make it.
All this time rewind stuff isn't such a simple thing to master for a mere mortal.
Hadi hadi gayret ha gayret. Ana bu niye açılmış böyle? Allah Allah. Neyse biz gidelim şunu vurak. Hadi bakalım. Gidelim şunu bir tabancayla vuralım. Bunu tabancayla vuracağız. Sonra da fetiş yapacağız. Evet, dur bakalım. Evet. Çok güzel. İşte bu, hadi bakalım. Ah. Sonra bir daha, hadi bakalım. Senin şu korumanı düşürmemiz lazım. Aa, geri geri. Hadi bakalım. 3 kişi 4 kişi, hadi bakalım. He, kafası karışsın malın. Bir daha. Hadi sürüsüne bereket hadi. Aha yattı. Saldırın. Vurun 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 vurun. Bir daha. Çat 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 çat. Bana vurmayın lan. Bir daha. İşte bu. Ha, patladı gitti eşşoğlu eşek.
A big guy with a huge club.
Oha, buna ne oldu lan böyle?
Isn't that a heavy load for you to carry?
Yes.
You can't break his shield, Iona.
Oha, bu ne böyle?
You should attack this enemy from behind.
O zaman bir de buna böyle şey yaparız.
He won't let you do it, though. Try you.
İkili combo. Oho, dağıtırım ben buna.
Good job. You're learning very quickly.
Oo, fena fetiş oldu.
Thanks, I know.
Bunları da mı aynı yapacağız? Ya hadi yapalım bakalım.
What a day. There's another horde of zombies coming.
Sonra buna ikili combo. Yes. Kıçına kıçına. Gel bakalım buraya gel.
Oh God, they're endless.
Yes. Bir rahat durun lan. Size combo combo yapacağım ben. Ayağını kaydırırım seni. Git buradan dostum, hadi bakalım. Git buradan. Git buradan hadi. Fetiş yapacağım sana.
Gel buraya okçu gel. O, bu ne lan böyle ayağımın altında dolandı bu. Yes. Aha yine bu geldi bu arıza. Bu arıza geldiyse sıkıntı hacı. Oh my god. Öldük lan, öldük lan, öldük lan.
There's another horde of zombies coming.
Dostum neden öldürdün bizi? Ağzına sıçtım. Gel buraya gel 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 gel. Gel. İlla ben sizi çakayım mı lan? Onu mu istiyorsunuz?
God, they're endless.
Ha? İlla bunu mu istiyorsunuz ha? Al siz al. Ana ölüyoruz la biz. Ayıptır oğlum lan. Az acıyın lan.
What a day. There's another horde of zombies coming.
Şerefsizlere bak ya. Oha tek vuruşta gidiyoruz. Yuh yok böyle bir şey. Allah, bizim hemen can almamız lazım.
What a day. There's another horde of zombies coming.
Bunlar çok fena vuruyorlar. Şuradan hemen bir şunu hemen öldürmem lazım şunu. Heh, sıçtık ağzına. Çok güzel. Şuna da hemen.
Oh God, they're endless.
Of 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 of. Şunlar var ya şunlar. Şunlar çok fena götüreceğim. Öl lan öl şerefsiz. Kaç buradan, kaç buradan, kaç buradan. Hemen bizim can almamız lazım. Ah! Sıçacağım böyle iş ha. 3 kere öldük lan. Ayıptır oğlum lan. Ana hiç saygıları yok bunların.
What a day. There's another horde of zombies coming.
Önce bunları öldüreceğim. Bunlar neresi zombi lan? Bunlar bildiğin şerefsiz. Öldü mü bu? İyi ölsün.
Oh God, they're endless.
Hayır! Ya! Buradan nasıl çıkacağım ben şimdi ya? Harbiden boka sardı bu oyun.
What a day. There's another horde of zombies coming.
İyi Allah'tan 3 can verdi bu sefer. Oha oha 3 can bile yetmiyor bunlara. Oğlum bunlar çok fena vuruyor lan. Ana sıçtılar belamı şimdi.
What a day. There's another horde of zombies coming.
Oha oha. Şöyle al geri. Al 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 al. Bir daha. İşte bu.
Oh God, they're endless.
Ölmüyor ki ama anasını satayım.
Ya lanet olsun dostum ya. Harbiden lanet olsun. Arkadaş yok böyle bir şey ya. Bunlar var ya adam öldürür. Bunlara yine ben silah tutacağım da önce şunları bir öldürmem lazım. Bunlar beni var ya yerler. Şuraya bir uzaklaştıralım şunları da. Şuna hemen çat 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 aynı şekilde yine devam edelim buna. Yoksa bu var ya bizi yer. Yer vallahi yer. İşte bu. İyi la, diğerleri öldü. Yok oradalar hala da. Şunu hemen fetiş yapalım. İşte bu. Bir de al geri. Oha ebeni sıçayım. Sen bir öl bakalım. Öl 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 öl. İnşallah ölmüştür. Evet. Çok güzel. Şimdi sıra sende. Al geri, al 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 al. Çok güzel. Şimdi ikili combo, hadi bakalım. İşte bu.
How sweet! I'm falling in love with these powers.
Huh, sonunda. <coughs> Bayağı bir zorlandım yani, onu söyleyeyim de. Bayağı zorlandım. Ama sonunda öldürdük yani. Fetişin sonu acı olur. Acıma yetime demişler. Döner koyar götüre demişler. Yani iyi demişler. Evet, şimdi şuraya bir zıpla. Evet, çok güzel. İşte bu. İşte bu. Seviyorum seni. Hadi bakalım. Hadi ölmüşlerin canına. Var mı burada bir şeyler? Olmasın zaten. Nereye geldik? He? Nereye geldik? Ne oldu lan? Heh, kendine geldi.
Ah, at last.
Oha, o kim öyle?
Guildmaster, how did you manage to...
Bu göt adam değil mi lan? Ha, bu ustası.
There's no time, Ayumi. I might lose contact with you at any moment.
Sen de mi yalanlarla bizi kandıracaksın lan?
Please, no questions.
Ha?
Just listen. I need to warn you. There hasn't been a single soul who has returned from Dragonland for a very, very long time. Far to the north exists another sphere at the Dragon Temple. It was used to go back and forth between the island and our world, but I believe something is currently interfering with it.
You're kidding. Still, you've continued to send your best people here, luring them with the idea of treasure.
Ayumi, Dragonland was never a safe place. Many treasure hunters never made it back, but the best ones always did, bringing lots and lots of gold with them. This is what I call natural selection, and I believe you have the potential to find the reason behind all this.
Yapma dostum. Senin kim olduğunu biliyoruz biz. Sen göt tarafın edip şeyi birisin yani. Göt herifin birisin. Şimdi bırak yalanlarını, kandırma bizi.
Guildmaster, what about Zero? My partner, is he here?
Bırak, boş ver oğlum, gitsin.
Guildmaster!
Bizi kandırıyor şerefsiz. Ben bunu biliyorum ben ne yapacağını. Boş ver.
This is one hell of a mess I've got Into.
Yes yes. Biz seninle başarırız.
I think that old man was right. I've heard of the second sphere too.
Aha bizimki yine geldi.
It truly exists. Still, you have to be patient, Ayumi.
Nereye gideceğiz? Bakalım haritaya. Evet, buradan devam ediyoruz.
We still have a long way to the temple.
I'm worried about Zero.
Bu da onun gibi çok konuşuyor ya. Bu neymiş lan?
The guildmaster didn't mutter a
All of our supplies have been...
Ha, harita.
single word about him. I'm not even sure if he got out of the guild alive.
Haritayı bulduk.
If he's one of your kind, I'm sure he did.
Peşimizden mi geliyor lan bu? Hayır. O zırhı ne zaman giyeceğiz biz? Ha? Biz de giyebilecek miyiz? Biz de giyelim ya. Ana nereye geldik böyle? Çatlak adamın evine geldik.
Oh my god. That's a ship.
Bura ne la böyle?
A huge airship. It looks like it crashed here quite a while ago.
Gemi mi la bu?
It's overgrown with plants, but it isn't falling apart yet.
Geminin ağzına sıçmışsınız lan. Orası kapalı. Evet, buradan gideceğiz. Ne haber küçük? Küçük. Bunları bir çatapata çatapata patlatalım. Evet, nereden gidiyoruz? Şuradan. Buradan gidiş var mı ya? Aa, sandık var burada. Diğer taraftan açılıyor herhalde. Yo, açılmıyor hiçbir şekilde. Allah Allah. Ha tabii ya. Böyle görünüm yapabiliyoruz. Jeton daha yeni düştü. Aa. Zaten bunu takıyoruz. Bunu tak var zaten bize. Yeni gelen bu. Bunu takacağız. Hadi bakalım. Yeni yeni şeyler gelsin de. Nereden çıkıyoruz? Ha, şimdi geri gideceğiz ha. Nereden gidiyoruz? Hadi bakalım gidelim. Hadi hızlı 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 hızlı. Koşarak. Görev beklemez. Bu ne lan böyle? Gemi mi bu? Hakikaten gemiye benziyor ama şey de olabilir. Zeppelin de olabilir. O da ne öyle? <laughs> Ağzına.
What a nasty creature. He doesn't look friendly at all.
Bu da ne lan böyle?
Why is he wandering about all alone?
Bu ne oğlum? Onu mu patlatacağız? Hadi patlatalım.
This is a chaos slasher, a very dangerous monster.
Gel göt herif gel.
Try to distract his attention using the time rewind ability.
Koş lan koş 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 koş.
Oh man, no! Damn it all!
Şunu bir kandıralım eşeği. O onlarla oyalanana kadar biz de bunu patlatalım. Vur dostum vur. Hadi patlatıyoruz, hadi patlayın. Niye patlamıyor lan bu? Ha, bizimki geliyor.
Heh, sonunda patladı.
Ah, he's gone.
Ha, yandı bu da.
At last.
Ya yanarsın böyle. Evet ustacım, biz geldik. Ne veriyorsun bu sefer? Bak deminki gibi kandırma ha. Ver bakalım. Ha, bu sefer güzel şeyler geldi herhalde. Yukarı mı çıkıyoruz? Hadi çıkalım bakalım.
A real ghost ship.
Uçurur bizi.
The ship seems to have been built by humans. I wonder what's happened to its crew.
Hobbit. O da ne? Patlatıyor muyuz bunu da?
That's a trap.
Patlamıyor bu. Vur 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 vur. Çatar uçlara. Üçlü üçlü. Ha. Hadi lan patla. Bak 4 kişi dalıyoruz, patlamıyor. Neyse şunları patlatalım bari. Lan bir bitmediniz lan. Şuraya hemen sakine gelelim. Oha, her yerimi çevirmiş bunlar. Ah! Vur dostum hadi çabuk doldur şarjörü. Başka nerede var? Aa, tam kafamıza çıkmış şimdi. Aa, biz uçabiliyoruz değil mi? Ah be. Böyle böyle uçalım. Ah, düştük yere. Oo, az kaldı ölüyorduk vallahi. Şöyle uçalım şuna da. Alright. Tamam mıdır? Öldü mü hepsi? Yok, bir tane şurada var. Hala geliyorlar. Oğlum gelmeyin lan. Ay babanızın ağzına. Ölmediniz gitti lan. Geliyorum lan.
I get it now.
Ha, sonunda.
Even if the crew survived, they must have all run away from this place.
Şimdi patlatabilir miyim artık?
I still can't see why someone would need such a huge ship.
Ana yok oldu.
It doesn't make sense here in Dragonland.
Teke gitti. Ulan o kadar 6 kişi daldık, 7 kişi daldık, patlamadı. Bir tek hatta dokundum patladı lan. Helal olsun. Helal olsun.
Chaos. It won't let anyone go.
Ana bunlar ne böyle? Yine mi lan bunlar? Arkadaş bunları göndermeyin ya. Bunlar çok fena. Çat. Al bir daha geri.
Artiste bak, koruma yapıyor. Kime koruma yapıyorsun oğlum? Ha? Çakal. Ya. Adamı böyle çükelir işte. Pek yaparlar adama. Artist. Al şu haritayı.
I have a spell.
Tamam dostum, sus. Sen lütfen konuşma. Heh. Adamsın. Nerede Axe? Bu çiçek ne la böyle? Güzelmiş. Merhaba.
It looks like there's a passage here.
Işık mı? Aa, ışıkmış hakikaten. Patlattık ışığı. Hı hı. Bir şey olmaz. Nereye geldik böyle? Ne kadar büyük bir gemiymiş lan bu böyle. Oo. Ana bu kim böyle?
Treasure hunting? I guess you have no idea. There is no treasure, girl.
And why do you think I'd care?
I might be stupid, but not that stupid. There's only one reason why we're all here, but guess what? There's nothing. Not even a sliver of gold, but I guess if you can't take it back, it's of no use anyway.
That can't be. Then why is the guild so rich?
Come on, stop playing dumb. Think <laughs> about what they promised you about Dragonland.
Bu kızlar var ya, bu kızlar.
We searched everywhere, everywhere, but found nothing.
Bu kız nereye la böyle? Şiveli konuşuyor.
We do have a plan. We are repairing a ship so we can fly out of this damn island.
Fransızlara benziyor. Ya da bir Alman. Ya da Rus.
You can stay with us and help out with the ship.
Ship? You're gonna fly?
Open your eyes! There are flying corals everywhere. They'll lift our ship into the air and we can get off this island.
So you think it's that easy?
Güzel kostüm.
We're in an entirely different world.
Stop acting like you know everything about Dragonland. Besides, you just got here. I highly recommend that you stay with us.
Thanks for the invite, but I don't trust strangers.
I'm Michelle. And now that we are properly acquainted, you can accompany me to our base.
Michelle mi? Adı Michelle mi? Güzel isimmiş Michelle.
People like you who wander the island cause trouble for us, who have a plan to survive. Ah, as you wish. Then I'll give you one friendly warning. Just stay off the northern part of the island. This is for the good of both you and me.
Hadi bakalım.
I don't like her.
Nereden gidiyoruz? Buradan mı? Aynen. Sandık var herhalde kırmızı yandığına göre. Ana bu kim?
That girl seems really determined on her plan.
Oğlum korkutup durma lan beni.
You think it's possible?
Harbiden var ya, arada bir gelip korkutuyorsun beni be bir anda gelince.
To leave the island with a ship? Clearly not. The question is why Michelle believes in it.
And if she doesn't?
Ne olmuş bu gemiye?
Exactly. We need to keep that in mind when we meet her friends.
Ulan. Bunun üstüne zıplayabiliyor muyuz acaba ya? Öleceğiz anasını satayım, ne zıplaması? E lan! Oğlum buna ölürsem var ya ben ağzına sıçarım bunu. Yani yok artık yani. Aha bir tane daha var orada. Oha. Harbiden öleceğiz, öldük bile. Sıçarım ağzına ya. Bok yoluna gittik. Neyse artık biliyoruz nerede olduklarını.
Kötü olanları ya. Onları bir bulayım var ya. Ha, bir anda çıkıyorlar demek ki. Bir dur lan, ateş etme artık şerefsiz. Ha, yine ateş ediyorum mal. Evet, son atışlarını yap bakalım. Seni göt veren. Bir tane de burada çıkıyordu. Çık bakayım hadi lan. Aha da çıktı valla. Evet. Geber göt olanı. Başka çıkmaz değil mi? Yine bir silahımızı hazırlayalım da. Ne olur ne olmaz. Evet, çıkmıyor, güzel. Eferim. Oha, bu kim la böyle? Şişko ayı seni. Seni pezevenk. Şuraya bak, şuraya tipe bak. Yemiş yemiş sıçmamış amına koyayım. Ne diyorsun lan? Kulaklara bak kulaklara. Iy, ellere bak.
Be careful, Ayumi.
Ya he he.
He's a dangerous enemy. Don't be in a hurry to fight.
Bunları ne yapacağız böyle? Ha, savura savura gideceğiz.
Discover more about him first.
Vuracağız ha.
He knows a lot of spells.
İyiymiş lan.
So you want new souls? Are you sure that you won't burst? Get out of my way.
Lan kaçırdık lan adamı. Çok hızlı gidiyoruz. Oha.
You bastard! I'll climb up there again. I'll get back up in a moment.
Şerefsiz ya, nasıl vurdu? Ben şuradan nasıl yukarı çıkacağım lan?
Be careful of his powerful fire spells.
Ha, şuradan çiçek var.
Stay away from him when he casts a spell.
Couldn't you have warned me about that earlier?
Şu kırmızı yaptığında hemen kaçacağım.
I told you to be more careful.
Kaçmam gerekiyor çünkü.
Well, yes. Afraid of fighting me hand to hand.
Evet. Şimdi ağzına sıçacağım seni. Kaç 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 kaç. Ya. Oha, fena vurdu şerefsiz. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Hah. Sonra vuramadı yavşak. Oo, az kala vuruyordu valla. Kaç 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 kaç. Hadi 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 hadi. Kaç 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 kaç. Şimdi kaç. İşte bu. Bir daha. Valla az kala vuruyordu. Hadi son pastayı atacağız şimdi buna. Vuracağım kırbacı. Oo, vurdu valla. Helal olsun, bu sefer vurdu ama ben de şimdi ona güzel bir... İşte bu bebeğim, işte bu. Yes.
Düştü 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 düştü. Patladı gitti. Evet arkadaşlar, ikinci bölümün sonuna geldik.
That shaman was a servant of the Chaos Keeper, a soul gatherer.
İzlediğiniz için teşekkür ederim. Oyunu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmeysiniz.
Where did the whole chaos thing come
Ne kadar oyunu beğenirseniz o kadar bölüm devamı gelir.
One day it just invaded our world.
Bir dahaki bölümde görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.
The Keeper of Chaos was so powerful that even the dragons could not resist him.
Bay bay. Kendinize iyi bakın.
So you're saying that the Keeper now rules everything?
Hadi bakalım şuna bir gidelim bakalım yanına.
To be exact, no. As far as I know, the Vicar of Chaos does.
Bu kızlar var ya amma çok anlattılar birbirine ya.
He has taken homage up north. To reach the sphere in the Dragon Temple, we will have to cross the land he reigns over.
Merhaba güzelim. Merhaba merhaba. Evet. Şu kapıya gidelim ve sonlandıralım. Hadi bakalım. Aa, ışınlanma ilacı. Evet arkadaşlar, bir dahaki bölümde görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Bay bay.